Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu yakın arkadaşının doğum günü partisinden eğlence dolu geceden eğlence dolu paylaşımlar paylaştı ve en güzel doğum günü kutlamasının en özel görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını işte sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşımlar, özel kareler, özel görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.